Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar ne yapıyoruz? Sevdiğim simülatör oyunlarından olan Streamer Life Simulator, yayıncı Simulator 2'nin 4. bölümüyle karşınızdayım dostlar. Ya oyuna girmeden önce baya bir para kastım. Açık söyleyeyim. Bir 2000 falan yaptım. Hatta aynen öyle bir şey yapmışımdır. Sürekli kuryelik yaptım dostlar. Hiçbir şey ellemedim. Tuvalet sorununu da çözdüm bu arada. Banyoyu da çözdüm. Almamız gerekiyormuş. Sadece bu yani. <laughs> Neyse devam edelim bakalım dostlar. Oyun yükle. Dostlar bir yemek siparişi verelim önce. Bak 1897'ymiş. 2000 bile değilmiş. Ama bir şeyler yapacağım. Teslimat değil, teslimat değil, teslimat değil. Saat 8. Yemek siparişi. Kıyafet falan da deneyeceğim. Muz alalım. Wrap bir de meyve suyu içsin, yeter ona. 10 dolar. Tam bilgisayarı açalım. O gelene kadar. Şimdi ben ne alabilirim? Ona bakacağım. Tamam. Ver yemeklerini ver. Oh afiyet. Evet. Özlemişim ya, bayağı özledim. Web. Zamazor. Ha bakalım şimdi. 1800'e ne alabilirim? Şişme havuz ne alakalı? Evet tuvalet burada. 150 alalım. Bak remler falan da var. Evet evi dizebiliyoruz ama maalesef 2000'le yapamam bunu. 1800 hatta. Çok pahalı. Kırmızı monitör 60 az 268 dolar. Küvet de alalım bu arada. Küvet var mı? 195. Çok pahalı ama yapacak bir şey yok. 345 oldu. Ha buzdolabı bakın. Ha, yemek siparişi vermeye devam ederiz. Şimdilik. Kırmızı monitör 338. Alsam ne oluyor? 683. Kamera alalım. Bunu alalım. Ne yaptı? 857. 1000 yakın kaldı. 1000 falan. Şunu aldım. Hypertech. 992. Klavye aldım. Mouse alalım bir tane güzel. Şu 117 fena, 177 fena değilmiş. 1169 kalsın. Modem 25'e çıkaralım. Tertemiz. Tertemiz alışveriş. Evet, şimdi faturalarımıza bakalım. Evet, faturamız yok. Güzel. Bu güzel oldu. Şunlar gelsin mi? Evet, getiriyor. Güzel başlangıç. Fena değil. Dostlar sürekli teslimat yaptım böyle yani. Teslimat yaptım çıktım. Teslimat yaptım çıktım hep. Ha, o şeyleri de yapalım. Lan. Hocam şöyle köşeye koyalım. Çok kötü yaptım bu arada. <laughs> Evet. Bir bırakalım bunu. Şunu al. Bunu satabiliyoruz mu bu arada? Büyük ihtimal satabiliyoruz. Şöyle. Monitör güzelmiş. Bunu ne yapacağız? Satabiliyoruz mu? Büyük ihtimal satabiliyorum. Yine açtım. Ne bu? Kamera. Hocam bırak bir. Al şu kamerayı. Aldım. Güzel yere koydum bu arada. Şu tuvaleti al. Banyoyu. Bir banyo da yapacağım bu arada. Aynen. Tam bunları satarız. Şunu al buradan. Yatak. Bakacağım. Klavyem. Güzelmiş. At bununla. Sen gel. Çevir. Mouse'u da aldım. At. Satacağız. Büyük ihtimal satılıyordur. Çok güzel lan. Şöyle çevirdim. Müthiş. Bu ne? Evet, internet de geldi. Çok güzel. Hocam at bununla. İnterneti ellemeyeceğim daha. Yani çok sonra yükseltirim. Kalsın. <laughs> Oh, mis gibi kokuyoruz. Hocam kıyafet de alalım ya bu arada. Şimdi ben şeyi merak ettim. Oğlum sen ne diyorsun lan?
Şimdi oldu. Bunları satabiliyoruz mu? 2 dolar ne oğlum ya? Yine bağış. Bağış burada mı gönderiliyor? Yes. 4 dolar. İlginç bir toksitlik yok gibi. Şu anlık. 15 dolar. Banlandın kardeşim. Banlandın kardeşim. Keşke izle. 57 oldu takipçi. 500 olunca ne olacak merak ettim. Burada ne yapıyorsun diyor. 7. Ona da bakacağım, merak etmeyin. Akış başlasın diyor. Bir de yanıma falan geldiler biliyor musunuz mu? Akış gerçekten eğlenceli. Yatalım. Tam bu duşta şey Bir de şey, yani 650 bir şey gelmez, açık söyleyeyim. Yatak ne alabiliriz? Ya bu olabilir 188 dolar. Ama sonra yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Gidelim bir kıyafet alalım. Kıyafetçi nerede? Hadi lan. Aha! Aha! Dediğim geldi bak. Bir foto. Oho! Oğlum süpersiniz lan. Sarıl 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 kardeşim benim, sarıl. Hocam bir şort alalım. Üstümüzü de değiştirelim. Black glasses. Oo. Aha biri geldi bak. Hocam gömlek yapalım ya. Beni çekiyor. Oğlum bak dediğim buydu işte dostlar. Şimdi bu monitörle şeyi nasıl satacağız? Aa, beceri yapalım. Ya biraz dostlar yavaş gidin burada. Bu ne? Madencilik, kripto bu. Şu ne? Evcil hayvan gerek yok ya. Kriptoyu yapalım. Aldım.
Olur. Yaptım, hadi yapalım. Beceri puanı daha hızlı kazanırsınız. Bu ne? Alalım. Güzel. Envantere koyalım. Dur dur. Aldım. Envantere koydum. Aynen. Aldım. Aldım. Envantere koydum. Aldım. Envantere koydum. Aldım. Envantere koydum. Süper. Mouse'u da al. Koydum envantere. Hadi gidelim şimdi satmaya. Aynen öyle. Rehin dükkan dostlar. Çok mantıklı. Kaç? 160 metre. Çöp. Çıkmadı. 20 dolar kazandık. Paramı aldım. Nasıl daha sonra geleyim ya? Manyak mısın sen? Ha daha sonra satacak. Öyle verecek parayı. Ertesi günü gelirim dostlar. Tamam, buldum taktiği. Devam ki. Evet, Range'e gidelim dostlar. Gidiyoruz bakalım. Oyun da alalım bu arada. Oyun da alalım. Oyun oynayacağım hatta bu şeyde. 146 mı dedi o? Pezevenk. O yatağı da satarız. Oğlum evi dizeyim dostlar hafiften. Yani kasa masa dostlar bunlar zor. Yani aşırı para kasmam lazım. O da bu oyunda zor şimdilik. Mining falan yapmam lazım herhalde. Evet. Fatura mı gelmiş yine? Kira faturası 90 dolar. Ebesinin ki ya. Yayın açayım mı? Yok. Kapat. Yemek söyleyelim. Pankek ye, cips ye. Kola iç.
Afiyet olsun paşam. Hadi çıkalım teslimata biraz. Mod standart hasta hissediyorum. O da kalın giyineceğim. Daha sonra o da. Yapacağım dostlar, merak etmeyin. Evet çıkalım biraz. Bir 500 zor da 500 zor. 52 dolar. 52 dolarlık bir teslimat. Evet.
Mama.
Yap. Çekti bak. Oğlum çok iyi lan.
Baba.
Sen en iyisisin. <laughs> Aslansınız lan. Nasıl çıldırıyorlar? Yani evet. Ne kadarımız var? 386. Az para. Çok az para hem de. Oğlum ne kadar zormuş ya. Ne bileyim. Ya ben dostlar yayıncılığı çok istiyorum da maalesef. Ya nereye kadar artık olsun istiyorum ben de. Hala telefonla çekiyorum bu arada. Kamera almadım. Kamerayı ne zaman biliyor musunuz? Çok sonra, çok aşırı sonra da. Evet 445 devam. Ya 400 dolar aslında bir şey alınır. Bir yatak alınır aslında. Artık yani sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Ben de artık yayıncı olmak istiyorum. Ben de artık bir şeyler para kazanmak istiyorum. Ne bileyim. Abi böyle benim yanıma gelsinler istiyorum ya. Ama işte yapacak bir şey yok. Ya nereye kadar böyle gidecek bilmiyorum. Artık bir şeyler otursun yerine ya. Kaç bölümdür söylüyorum bunu ama. 108 metre yakınmış. Biraz da yayın açarız şimdi. Hatta oyun alayım ben. Oyun bir deneyelim bu bölümde. Ya bağış da çok gelmiyor ki. Çok bağış gelse eyvallah da. 499 bunu yükselteyim iyice. Ya böyle yaptım işte şey dediğim gibi. Böyle yaptım sürekli dostlar. Girdim şeye. Oyuna girdim böyle teslimat yaptım. Aha yaptığım gibi şu an. Sürekli teslimat. Bu evi bu arada alacağım da çok sonra. Çok yorgun hissediyorum. Tamam bunu teslimatı yapayım. Bitirelim. Bir dahaki bölümde de bir dahaki bölüm diyorum. Şeyde de hemen alırız. 420 metre biraz uzakmış. Ama eve yakın öyle düşünelim. <laughs> Pek konuşan biri de değilim, bakmayın. Abi böyle videolarda ben sevmediğim insanın yanında çok suskunumdur dostlar, hiç konuşmam. Sevmem çünkü. Kan kusturum yani, affedersiniz. Evet, yatmaya gidiyorum. Dostlar ben biraz rahat adamımdır. Özgür adamımdır. Rahatlığı severim. Keyfi çok severim. Aşırı keyifçi bir insanımdır. Biraz kendimi tanıtayım yani. <laughs> Buzdolabı dostlar, buzdolabı, yemek yiyeceğiz. Yemek alacağız, bu kadar yani. Burger. Patates kızartması, meyve suyu. Tertemiz. Ne yapacağız onu ya? Kasadan mı dolu acaba? Getir yemeği hadi. Yine ne geldi fatura ya? Çıldıracağım. İnternet, elektrik, virüs. Yapmayacağım bu virüs. Ha, yatak mesela. Hocam şunu alsak bir tık rahattır gibi ya. Aldım bunu ya. Aldım bunu, aldım. Sandalyeler. Çok pahalı be. 500 dolar. Çok güzelmiş de çok pahalı. Şu anlık öyle ama. Şu anlık pahalı. Şunu alalım bakalım. Neymiş bu? Getirdi. Hadi. Çok güzel. Siktir lan buradan. Hocam bunu satayım ben ya. Koy envantere. Satacağım zaten. Şunu şöyle pencere... Uy. Oğlum ev güzel oldu lan. Şöyle. Tam kapı kenarı. Aynen böyle. Oğlum çok iyi lan. 1800'e bunları alabildim. Evet şimdi. Evet yapalım. Çok acıkmışım. Yemek söyleyelim. Stres yok. Stresi yok ettik bu arada. Evet şimdi oyun söylüyorum. Hocam bir burger, bir tane patates kızartması, bir de kola içelim. Adam var ya ne sövüyordur bana. Kurye ya. <laughs> Sinirim bozuldu ya. Sinirim bozuldu ya.
Tabii ki de hayır lan. Evet şimdi %49 bunu yapalım. Şakan gerçekten zekiceydi. <laughs> O yüzden yanıma geliyorlar değil mi? Pezevenk seni. 67 oldu. Bana hitap etme falan demeyin böyle. 20 dolar. İlk defa geldi galiba. Güzel bağış aldık bu arada, bakmayın. Hocam bir tuvalet. Dostlar bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Baya güzel şeyler aldık bu arada. Yatak aldım. Yerde yatıyordum ben. Belim ağrıdı lan. Belimiz ağrıdı dostlar ya. Şöyle küvet var. Benim evde yok bu arada. Adam lüks yani şu an, bana bakmayın. Adam lüks takılıyor dostlar. <laughs> Ya güzel şu an oldu. Hani bir şeye benzedi. Ne bileyim, klavye aldık, monitör aldık. Modem aldık, klavye, monitör, mouse aldık falan. Güzel şeyler aldık dostlar. Ya bazı şeyler yoluna gitmiyor dediğim gibi. Eski hevesim yok, eski şeylerim yok. Ya eski videolarımı izliyorum da o kadar şeyim ki. Bakmayın hala var da. Ya eski şeyim yok, anladınız mı? O eski hevesi, o yeme içme falan. Ya her kaç tane videoda söyledim ama. Bir şey diyeyim, biraz geliyor aslında. Biraz gelme var yani. Çok hafif böyle inanma falan var bende. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Ya inşallah olur dostlar ya, ne bileyim. Ama toparlanıyorum, merak etmeyin. Yani ben kötüydüm, bayağı kötüydüm. Dipten çıktık dostlar biz. Neyse, motivasyon olsun, hadi kendinize çok iyi bakın. Hırsımız tutuyor lan bizi ayakta. Bu hırs bizi ayakta tutar dostlar. Tutmaya da devam edecek. Hayallerimizin peşinden gitmeye de devam ediyoruz ya. Vallahi hayallerimizin peşinden gitmeye devam edelim. Biz bu şeyi alacağız dostlar. Bu emaneti geri alacağız, merak etmeyin. Bizim olan emaneti geri alacağız. Her şeyi geri alacağız ya. Vallahi bizim de yüzümüz gülecek İnşallah ya. Bir gün yüzümüz gülecek dostlar. Bu emeğin karşılığı olmalı ya. Olmalı, gerçekten olmalı. Artık bir şeyler oturmalı yerine. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bölümdü bu arada, bakmayın. Yatak aldık falan. Güzeldi.